iki bin on yılında biz e, bu e, görmüş olduğunuz cihazı High Power Microwave, yani e, yüksek e, şey e, e, güç mikrodalga sistemini Amerikalı ve Kanadalı e, arkadaşlarımızla beraber kurduk. E, bunu ülkemize kazandırdık. Bu niye önemli? Bu yüksek güç mikrodalga sistemi. E, bununla e, uyduları, uçakları e, durdurabilirsiniz, düşürebilirsiniz. Araçları, tehlikeli araçları durdurabilirsiniz, düşürebilirsiniz. Aynı zamanda el yapımı patlayıcıları patlatabilirsiniz. E, kendi güvenlik e, dom dediğimiz e, sistemi yaratabilirsiniz. Bununla birlikte bunun bir sürü e, yani yan byproduct ürünleri, yan ürünleri ortaya çıkacak. Onları yine savunma sanayinde kullanabilirsiniz. Biz burada dalga üretiyoruz ve bu yüksek güç bir dalga. O kadar yüksek ki Isparta'nın ya da Antalya'nın bir saniyede tükettiği elektriği biz anında tüketip gönderiyoruz. Anlatabiliyor muyum? O kadar, yani gigawatt mertebelerinde bir yüksek güç üretiyoruz. Ve bunu dalga halinde ürettiğimiz için de bu yayılıyor ve bu yüksek voltaj elektronik devrelerin, artık elektronik devrelerde küçüldükçe bu devrelerin bacaklarını, yani bacaklarında ark yapıp bozulmalarına ve yanmalarına sebep oluyor. Bu nedenle bu da işte hani uydularda kullanılan sistemlerin hepsi çipler, ondan sonra uçaklarda kullanılan çipler, kontrol sistemleri, aynı zamanda hani e, radarların içindeki sistemler ya da bilgisayar aşağıda, hani bunu yukarıdan atabilirsin, aşağıdan atabilir. Farklı farklı versiyonları var bunun yani kullanımı için. Bunların hepsini üretebilirsiniz. Bu, bu cihazların uygulama alanları oldukça fazla. Tamam mı? Bunlar radarın alt bileşenleri. Tamam mı? Yani traveling wave tube dediğimiz. Magnetronlar. Ondan sonra bunlarla el yapımı patlayıcıları patlata, el yapımı patlayıcıları patlatabilirsiniz uzaktan. Yani on metre, yirmi beş metre, üç metre, beş metre yerin altında bile olsa bazı etki alanları var. Ondan sonra işte radarın alt bileşenini dedik. Uçaklardaki komünikasyon parçaları, uyduların komünikasyon parçaları. Aynı zamanda uyduları işte düşürüyorsunuz. Yani kendi savunma şey, şeyini, domunuzu oluşturuyorsunuz. Yani savunma şemsiyenizi oluşturuyorsunuz. Bir elektromanyetik dalga üretip, tamam mı? O dalganın içine giren tüm cihazları yok edebilirsiniz. İsterseniz bunların genel adı Directed Energy Weapon dediğimiz, yani yönlendirilmiş e, Enerji bombaları aslında. Muhakkak yerleşmesi gereken, gere-, geliştirilmesi gereken cihazlar, ürünler bunlar. Ve çok daha belki sayamadığım, çok daha fazla, e, kullanım alanı olduğu gibi hani bunun yan ürünleri de var. Hani saymak istemediğim, sayamadığım. Tüm dünya neredeyse savaş halinde. Hani üçüncü Dünya Savaşı çıktı çıkacak. Yani çıkmak üzere. Bu böyle bir ortamda hani ülkemizin sahip olması gereken cihazlar bunlar. Ve hani ben şuna inanıyorum. Ee, Ukrayna'da bizim Bayraktar'ın dronları var. Ve bunların hani yüz tane gönderildiyse belki hani şeyle yirmi tanesi kaldı kalmadı belki. Hani kaç tane kaldı bilmiyorum ama hani eskisi gibi çok ortalıkta yok. Çünkü bu tür cihazları Rusya geliştirdi. Yani Rusya'nın sahip olduğu cihazlar ve bunları ben kullandığını düşünüyorum bir şekilde. Yani insansız savaş aletlerini sonuçta elektronik sistemler kontrol ediyor ve elektronik sistemleri yok etmenin yollarından birisi de bu işte ya lazerle yok ediyorsunuz, yüksek güçlü lazerle ya da yüksek güçlü mikrodalga sistemleriyle yok ediyorsunuz. Bu mikrodalga sistemleri. Onun dışında işte komünikasyon, hani işte havanın iyisi kötüsü, ayrıca insanların işte toplumsal olaylarda dağıtılması gigahertz. Ayrıca biz hani tamamen bu e, e, cep telefonu e, sistem, yani de, cep telefonu şirketlerinin hepsinin altyapısını dışarıya kurduruyoruz. Altyapısında muhakkak bu tür cihazlar var. Yani cep telefonu şirketlerinin komünikasyon, wireless, yani bunlarda hepsinde bu tür cihazlar var. Yani güçlülerinde, güçsüzlerinde katı hal cihazları var ama güçlülerinde vakum elektronik cihazlar var. İşte enerjiyi transfer etmek istiyorsanız bu tür cihazlar. Ondan sonra komünikasyon yapmak istiyorsanız bir dağdan öteki dağa diyelim ki yine bu tür cihazlar. İşte terörle mücadele etmek istiyorsanız bu tür cihazları bir şekilde kullanacaksınız. Yani onlar şimdi drone'da olabilir, uçakta olabilir ya da onları izlemek istiyorsanız bu tür cihazlar muhakkak gerekiyor. Biz bilgiyi paylaşmaktan çekinmiyoruz. Ama e, altyapıyı kurmak gerekiyor. Yani bu tür cihazlar bir şirketin elinden, yani böyle Ar-Ge'si olan, Ar-Ge'sini geliştiren bir şirket olmalı. Yani ülkenin iyiliği için bir şeyler yapmak gerekiyor ve biz hazırız. Yani görev almaya hazırız.